Kur'an'ı neden anlamıyoruz? Çünkü adı tek ama vasıfları muhtelif tanrılara inanç yaygın. Etiketi aynı ama prensipleri farklı tanrılar. Tevhid adı altında bilinçaltısal ve sosyolojik bir politeizm. Anlamlandırma açısından bir sözü kimin söylediği en az ne söylediği kadar önemlidir. Söyleneni herkes kendi tanrı tasavvuruna göre yorumluyor. Elimizdeki son derece edebi ve derinlikli söz, sahte tanrıların ağzına yakıştırılınca ortaya yüzlerce çelişkili inanç ve muamelât çıkıyor. Hakiki olanı bulmak yerine sahtelerini üretme gayretine düşen birey ve toplumlar, içinde başta kendileri olmak üzere büyük bir aldanma, aldatmaca anaforuna düşüyorlar. Anafor diyorum keza, şirk terminolojisi kapsamındaki bu düşünce tarzı, topluma ve bireye o kadar muazzam darbeler vuruyor ki, vurduğu yerde sahiplerini içine çeken çıkılması adeta imkansız bir anafor oluşturuyor. Tanrı adına ya da Tanrı yerine geçerek söz söylemek, politeizmin ana kaynağıdır. Söylemediği şeyi bir kimseye aitmiş gibi aktarmak iftiradır. Kur'an'da bolca bahsi geçen iftira ve müfteri tespitlerine bu zaviyeden yaklaşmalı. Eskilerin marifetullah dediği Allah bilgisi, vahyi anlamak için olmazsa olmazlardan bir ilk basamak olarak görülmelidir. Bu bilginin en sağlıklı kaynağı da vahyin bizatihi kendisi olmalıdır.